Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün genel bir kahve bakımı yapacağız arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklındaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Kolektife bir bakım. Niyetlerimizi tutalım arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Evet. Şöyle gösterelim. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru Alt Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Yani ee, şimdi fincanı açınca göstersem kendiniz yorumlarsınız bakın. Şurada kişi, senin aklındaki kişi muhtemelen. Aklındaki kişi arkadaşım sevgili olmak zorunda değil. Eşindir, sevgilindir, ne bileyim e, hayat arkadaşındır ya da senin haber beklediğin aklındaki kişi kardeşindir, arkadaşındır, dostundur, komşundur. Böyle düşün. Annendir, babandır, böyle düşün. Aklındaki kişi aşk olmak zorunda değil. Sonra diyorlar ki biz sevgili beklemiyoruz ki ben abimden haber bekliyorum. İşte aklındaki kişi o da olabilir. Bakın burada sizin aklınızdaki kişi var ve kucağında bir kalp. Yani sevgiyle zaman da vermiş. Görüyorsun değil mi ayağının şeklini? Üç rakamını vermiş. Zaman veren bir bakım olmuş bu. Kişi kucağına böyle bir tane kalbini almış. Bir tane de kese var elinde. Üç vakte kadar da bu kişi senin yoluna çıkıyor arkadaşım. Yani karşına çıkıyor. Karşı karşıya geliyorsunuz. Dediğim gibi sevgilin de olur. Annen baban kardeşin de olur. Senin niyet ettiğin aklındaki kişi her kimse. Evet, bu kişinin karşına çıkışı var. Arkasında da iki tane böyle e, kertenkele gibi çıkmış arkasında. Kişinin arkasında. Geride bırakmış onları. O iki kertenkeleyi geride bırakmış. Yani ona engel olan birileri varmış. Onun belki adım atmasına, belki eyleme geçmesine engel olan birileri varmış ama onları geride bırakmış. Hatta beş vade önce kopmuş onlardan. Arada bir kopukluk var ve beş rakamını vermiş. Beş vade önce onlardan kopmuş arkadaşım. Tek, bu kişi tek, tek gelecek sana.
Senin de kendi dünyanda, kendi içinde bir takım sıkıntıların var. Yani böyle dağ gibi olmuş omzundaki yükler bak. Sadece kafan var şurada. Yükün altında kalmışsın bak şurada. Sadece kafan var. Sadece kafan gözüküyor. Dışarıdan da saçların savruluyor böyle sanki. Dışarıdan da çok güçlü gözüküyorsun. Ama e, sıkıntıların bir hayli büyümüş. Dönüşüm geçiriyorsun arkadaşım. Bak sen bu sıkıntılardan sıyrılıyorsun ve dönüşüm geçiriyorsun. Yani şöyle bak, kademe kademe görüyor musun? İçinden çıkıyor bir şeyler. Sen dönüşüm evresi içine giriyorsun. Bulunduğun yer değişir, iş değişir, alan değişir. Ama bu dönüşüm senin bu sıkıntılardan kurtulmanı sağlayacak. Senden yüksekte bir kişi ya da senden uzakta bir kişi. Sana ağzıyla uzattığı bir nasip var. Ağzıyla uzatacağı bir nasip olacak bak. Görüyor musun? Kuş gibi kişi senin ağzına getirmiş. Ee, ya anne kuşlar yavru kuşlara yemek verir ya, yedirir ya, bu da öyle ağzıyla nasibini getiriyor. Bir haber alabilirsin. Ee, bir haber duyabilirsin. Güzel bir haber. Evet, şöyle devam edelim. Şu ara biraz tek takılıyorsun galiba. Hani e, ya insanlara güvenmiyorsun ya insanlara karşı acabaların var. Ee, ya da uzak kalmak istiyorsun. Evet, emin olmak istedim. Çünkü iki tane tavşan gördüm. Tavşan konusunda berekettir tavşan ama yine de bir emin olmak için baktım. İki tane kafa kafaya vermiş tavşanın var. Bak iki tane kafa kafaya vermiş şurada. Tavşan bereket, hayatına gelecek bir bereketmiş. Kafa kafaya tokuşuyor. Yani iki fırsat birden. İki kapı birden ya da e, açılabilir. İki fırsat birden önüne çıkabilir. Tercihini yaparsın. Altında da altı rakamı var. Bak karanlık içerisinde, sıkıntı içerisinde de bir altı rakamı varmış. Bu fal gerçekten zaman veren bir fal olmuş. Evet, bereketle alakalı, işle alakalı. Ee, iki fırsat karşına çıkıyor. Altı vakit içerisinde. Altı vade içerisinde karşına çıkıyor arkadaşım.
Yani tercihini yaparak yolunda ilerleyeceksin. Altı rakamının yanında çok güzel de bir anahtar çıkmış. Kapalı kapıların var arkadaşım. Ama açıyorsun bu kapalı kapıları artık. Bir kişiyle sarılıyorsun böyle hasret giderir gibi. Hani uzun zamandır görmediğin bir insan, uzun zamandır görmediğin, belki sevdiğin, belki akraban. Ama e, hasretle bir sarılma var. Özlemle bir sarılma var ikinizde. Bir yola gideceksin arkadaşım. İki kişi. Sen ve yanında bir kişi daha. Yedi vakit vermiş. Ee, gidiş dönüş olacak bir yere. Bir yere gideceksiniz. İşte sabahına gidiyorsan akşama geleceksin. Böyle bir yolculuk olacak. Yolunda açık ve aydınlık olarak gözüküyor. Uzağında olan bir akraban, uzakta olan bir akraba, tanıdık. Ee, çok kan bağı değil ya da hane içinde değil. Kan bağı da olabilir de hane içerisine yakın değil. Uzakta olan bir kişiden bir haber gelecek sana. Biraz ilgilenebilirsin ya da biraz sık telefon trafiği gerçekleştirebilirsin. Civarında sana böyle kancayı takmış bir kişi var. Hakikaten kanca elindeki yani. Kancayı uzatmış, geçirmiş. Bu biraz e, arkadaşlar aşk hayatınızla alakalı muhtemelen. Çünkü e, kişi de ayağının dibinde duruyor. Hem de bu üç rakamın hemen yanında vermiş bunu aslında. E, niyet ettiğiniz kişi size şu an böyle rahat umursamaz da gözüküyor olabilir ama yok arkadaşım, bu kişi sana takıntılı bir kişi. Yani ne yapıyorsa göstermelik yapıyor. Geri duruyorsa göstermelik duruyor. Ee, umursamaz gibi davranıyorsa göstermelik yapıyor. Ama takıntılı bir karakter. Yani senden vazgeçmek gibi bir niyeti de söz konusu değil.
Fincanın içine baktığımda bir de şemsiye var, kafana doğru tutuyorsun böyle. Bu ara biraz kendini önemseyeceksin. Bu ara biraz kendini düşüneceksin ya da kendini korumaya alacaksın. Yani bunu yaparsan da iyi yaparsın. Çünkü bu zamana kadar yapmamışsın. Bundan sonra biraz daha önce ben demeye başlayacaksın arkadaşım. Peki dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız bize ne verecek arkadaşlar. Şöyle bir aksın. Aktıkça şekiller çıkıyor. Dileğin gerçekleşiyor dedi. İnşallah. Nasiplisin de dışına dışına akmaya çalışıyor. Evet. Bak dışarıdan kafası kocaman çıkmış. Yani umursamıyor gibi gözüküyor. Evet ama hayır, bu kişi kesinlikle ve kesinlikle yoğun derecede seni düşünüyor. Aranızda mesafe var. Aranızda yol mesafesi var arkadaşlar. Ama kişinin aklında da böyle iki tane, iki ihtimal çıkmış. Yani bir gelmek istiyor bir taraftan, bir taraftan da süreci erteliyor. Ama bu gelişi gerçekleştirecek. Yanınıza gelecek arkadaşım. Çünkü karşı karşıya oturmuşsunuz. Ee, ama onun da elinde bir lale var böyle. O biraz daha ılımlı konuşacak, haberin olsun. Senin kafan çok karışık. Soru işaretlerin var. Kafa karışıklıkların var. Büyük de bir ağaç kakanın var. Ağaç kakan çıkmış böyle. Hane içinden biri. Annendir, kardeşindir, babandır. Biraz çok konuşuyor galiba. Yani seni biraz e, daraltmış.
Diz dize oturmuşsunuz ya. Bak yolun ağzında diz dize oturuyorsunuz. Ondan geliyor ilk adım. Ondan geliyor ilk haber. Toparlayıcı bir adım, toparlayıcı bir haber. Ve bu durumda senin aslında birileri konuşsa da, birilerinin konuşması seni sıksa da bu kişinin varlığı, gelmesi ya da adımı, eylemi seni rahatlatacak. Çünkü hanene ay doğuyor. Üzerindeki sıkıntıyı atacaksın arkadaşım. Rahatlayacaksın. Manisa'nın M'si çıkmış ve bir yonca. Yani sende de olabilir bu harf. Sana gerçekten destekte bulunacak kişide de olabilir. Ama dört yapraklı yoncan var. Yani şansın açılacak. Manisa'nın M'si harfini taşıyan birinden destek görebilirsin. Ya da dediğim gibi bu harf sende de olabilir. Ama dört yapraklı yonca evet artık o şansının açılmaz zamanının geldiğini gösteriyor arkadaşım. Evet, haydi bakalım birazdan harf ve zaman soracağız. Öncelikle şöyle bir bakalım genel enerjiniz bize ne verecek arkadaşlar. Sizin genel enerjiniz için alıyorum. Ve aklınızdaki kişinin genel enerjisi. Sizin genel enerjinize baktığımda kafanız karışık diyor. Evet. Öncelikle evet bir yolculuk yapılacak. Biraz kaygılısınız. Her ihtimal düşündüğünüz için kaygılısınız. Belki de bu kaygılarınız sizin hayatınıza istinaden ama bu yolculuk size iyi gelecek diyor. Biraz kararsız kalacaksın yolculuğu yapıp yapmamakta. Ee, ama yaparsan enerjin de yükselecek. Bak çiçeklenerek geleceksin diyor. Enerjinin yükselmesi senin yolunun açılmasını da sağlayacak. Sen kendin biraz olumsuzlukla yollarına blokaj koyuyorsun. Kafa karışıklığını at ve karşına seçenek çıkacak. Yapman gerekeni yap ve seçimini bir an önce yap. Zamanı, süreci uzatmamalısın diyor. Peki aklındaki kişinin enerjisi?
Evet, aklınızdaki kişi sizden daha e, olumlu düşünce içerisinde. Diyor ki ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun biliyorum diyor. Bunu bilen bir kişi ve kendini biraz güçlü görüyor. Evet diyor, kişisel mutluluk için, yani birlikteliğimiz için ve tamamlanmak için sana adım atacağım ve bunu ben istediğim zaman yapacağım. Yani şu an bile isteye ertelediğini söylüyor. Ben istediğim zaman yapacağım. Çünkü kendimdeki güce ve sendeki sevgiye güveniyorum diyor arkadaşlar. Biraz özgüveni yüksek bir karakter çıktı. Peki Rumi ile soralım beni izleyen arkadaşlarım. İş hayatınız için bize ne verecek bakalım Rumi? Ve aşk hayatı için bize ne verecek? Evet, iş hayatı için açalım bakalım. Dinarların padişahı, şeytan, dinarların altılısı, kadehlerin ası, dinarların içi olanı, kadehlerin sultanı ve kadehlerin altılısı. Saplantılarının kurbanı olma. Senin olan zaten sana gelecek. Senin olana zaten sahip çıkacaksın, sahip olacaksın ve sana gelenin mutluluğuyla kutlamalar yapacaksın. Ee, etrafında biraz oynanan oyunlar var. Birazcık sen, senin nasibinde ya da şansında gözü olan insanlar var. O yüzden beklentilerini paylaşma. Ego yapıp yüksekten yüksekten, önceden önceden konuşmamalısın diyor arkadaşım. Bunu yaparsan merak etme, mutluluğu elde edeceksin diyor. Peki aşk ile alakalı ne veriyor? Azize, dinarların süvarisi, değneklerin ası, kılıçların süvarisi, İmparatoriçe ve minare. Evet, gözünden düşen birileri olmuş. Yani bazı kişiler gözünden düşmüş. Özellikle de bunu aşk hayatında yaşamış olabilirsin. Yalnız burada yine kişi aynı şeyi söylüyor arkadaşım. Diyor ki ben gücün farkındayım. Evet, senin gözünden düşecek yanlışlar yaptım. Evet, hatalar yaptım. Ama sana müjdeyle geleceğim diyor. Kalbini sevindirecek müjdeyle geleceğim. Biz ayrılamayız diyor değneklerin asıyla. Ayrıldık desek de biz kopamayız. Ve o gizlenen saklanan karakter, kendini sessize gömmüş karakter sessizliğini bozacak ve seninle iletişime geçecek olarak veriyor. Ama bu iletişim sahiplenerek olacak diyor arkadaşım. Kendinden emin bir şekilde gelecek olarak gözüküyor. Peki. Haydi bakalım şimdi soralım. Önce harf soracağız, sonra zaman soracağız arkadaşlar. Aldığım harfler sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. İlk olarak bize hangi harfleri verecek bakalım.
Yozgat'ın Y'si, Manisa'nın M'si, Bursa'nın B'si. Bir de şurada Hatay'ın H'si var arkadaşım. Farklı bir harf. Farklı bir harf e, görmüyorum. Evet, bu kadar. İkinci olarak soralım bize hangi harfi verecek? İzmir'in İ'si, Niğde'nin N'si, Adana'nın A'sı, Jandarma'nın J'si. Ve üçüncü harfi soralım. Üçüncü olarak Sivas'ın S'si çıktı. Kastamonu'nun K'sı var. Bir de şurada ortada Ordu'nun O'su var. Evet, şimdi zaman soracağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiye iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diye. Van'ın V'si, Şanlıurfa'nın Ş'si çıkmış farklı harf olarak. Zaman olarak da yedi rakamını vermiş. yedi gün, yedi saat, yedili bir tarih, maksimum yedi hafta. Kahve bakımı uzun zamanı vermez. Maksimum yedi hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyan alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.